Evet. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün ne yapıyoruz? Emektar ağacımızı kestik. Çünkü hepsi kurumuş. Mecburen kestik. Kökünü çıkaracağım. Köklerini de kesip yerine yeni bir ağaç dikeceğim. Kurumuştu bu. Neredeyse bütün mahalleye yetiyordu. Napolyon kirazı çıkarıyordu. Ağaççıyı getirdim. Ağaççı dedi ki ağacınız kanser olmuş. Vallahi öyle dedi. Ağaçlar da kanser oluyormuş. O yüzden kestik. Odun yaptık. Herhalde bir 15-16 yıldır vardı. O yüzden yeni ağaç dikmek için yerini temizleyeceğiz. Çünkü buranın toprağı güzel. Eskiden bizim burada ahırlar falan vardı. O yüzden mi oluyor, neden oluyorsa meyvesi çok güzel oluyor. Çok da güzel ağaç olmuştu bu. Evet. Kökleri kazırken. Hadi, hadi. Aha. Vallahi kedi ekmeği götürdü ha.
<laughs>
Ekmeğimizi götürdü.
Bes.
Şeyin kökünü çıkarıyoruz. Ağacın kökünü inşallah çıkarırsak. Hava düzeldi. Hava soğuktu şimdiye kadar ama güneş çıktı. Şu an hava güzel. Ekmek gitti. Evet. Ekmeğimizi götürdüler. Teşekkür.
Bak bak bak, bir tipe bak.
Şimdi ye ekmeğimizi götürüp yediniz lan hainler. Ne istiyorsunuz?
Ama demiş uzak öyle bakıyorum.
Hele senin ağacın öldü.
Hı hı.
Bu da
Benim
bunları biraz zor kesiyoruz. Kesilir daha doğrusu. O yüzden kesmedim.
Amcam bu benim değerli amcam.
Vallahi hava güzeldi ama rüzgar çıktı bu sefer de. Aziz Allah, şefaat Allah. Evet, ağacın kökünü çıkarıyoruz. Bir kök kaldı. Hemen şurada kökü var. Şu kökü kopardım. Onu da kopardık mı inşallah ağacı çıkarabileceğiz. Çünkü bunu çıkarmak zorundayız. Yoksa traktörle çekme bir imkanımız yok bahçe.
Kapalı olduğu için buradan da mesafe yok çekmeye. Kepçemiz de bunu kaldıramaz. Çünkü bayağı ağır. Kalorifer yanıyor. Hava soğuk. Yılmaz kaz biraz daha orayı. Etrafını boşalt, keselim. Kökünü kesiyoruz makineyle. Başka türlü olamaz. Tevşune, tevşune. Evet, devir. Hadi bakalım bir çıkaralım inşallah. Koyun ilaçlama yapacağız.
Tamam.
Tamam. <coughs> Hacı amcanın koyunlarını ilaçlayacağız.
Amca yaveli yaveli.
Eşref Bey'le yardıma geldi.
Derandım.
Teşekkür ediyoruz.
Yürüyor. Güzel güzel çıkıyor mu? Buradan çıkıyorsa burada yaparız.
Burada yapacağız zaten. Bugün hava soğuk ama yine de bırakayım otlansınlar dedim. Şşt. Şşt. Oo, ısırıyor ya. Vallahi vuracak diye de korkmuyorum değil yani. Hava iyice kapalı. Sözde hava durumuna göre burası bugün %80 yağışlıydı. Ama nafile. Allah'ın tabi dediği olur da yağmadı. Evet. Vakit geçmeyince koyunları bıraktık. Mecburen içeride sıkılıyor insan yoksa. Bugün bir tane erkek kuzumuzu sattık Sırrı amcaya. Sarı Kılıç. Çünkü çok erkek olunca birbirlerini dövüyorlar. Koyunlara hayır etmiyorlar. Koyunları dövüyorlar. Koyunlar da gebe. Zarar gelmesin diye mecbur bir tanesini sattım. İki tane daha satacağım.
Hayır, bu 20.
Yine bir alışveriş var.
Ha, bir de bir dilim ekmek yedin.
Kurtarmaz, kurtarmaz.
Baba hayır.
Hadi hayırlı olsun de, hayırlı olsun de.
Hayır.
Gel gel bak.
Hayırlı olsun de ya.
Ya hayırda hayır var. Baba hayırda hayır var. Bir dilim ekmek vereceksin.
Kadir abi bak dinle.
Ya farz et ki bir yemeğini yedik ya.
Ben sana dedim.
Allah Allah.
Ben sana ne dedim?
Ya bana bak, oraya bakma ya.
Ben yok ben söyledim. Dedim buraya kadar avara olup gelmesin.
Ya sıkıntı değil, ben bir daha gelirim valla, bir daha da gelirim.
Bak dedim avara olup gelmesin.
Ha. Baba 24'e hayır.
Ama sen tek kelime dedin.
Ben tek gelmedim. Bak malı topuklamadım.
Yo sen tek kelimeyle olacak bir şey değil.
Sen 25 dedim. Ben de 23 demedim, 23,5 demedim. Sana 24'e hayret dedim.
Biz
Doğru mu?
Yo 24 bizi kurtarmaz.
pazarlığını 25 yaptık, bitirdik.
Bak pazarını 25'e zaten bitirdik biz Kadir abi.
Valla biz siz yanamı, aya biz ben vallahi korona var.
He.
Ya tamam doğru da
Ha vallahi ne vallahi.
Yunus.
ekmek yok ya.
Ekmek var var.
Vallahi yok vallahi ya.
Şey mi, kısır mı?
Ekmek var.
He.
Billahi çıkmaz ya.
Bak bak.
Yemin etmeyelim.
Bak bu yukarı satamaz.
Yine ya yemin etmeye gerek yok.
Abi ben pazarlara götürürüm. Adam bana bir dilim ekmek verirsen Allah bu bereket versin.
Ya vermedi, götürü kesersin parasını çıkarır, sen niye sıkıntı yapıyorsun?
Aa yukarı. Heh. Ya kesime ben çok darbe yedim.
Kasap sağında o.
Ama oğlum ben 4 sefer düştüm, 4 sefer kaldım Allah'ın izniyle.
<laughs>
Ha.
Ya inşallah bundan da kazanırsın.
Ha. Daha 24'e hayret.
24 bizi kurtarmaz, kurtarmaz.
Kurtar baba.
Bak biz 25'e pazarla bitirdik.
Ya fazla bir yemeğini yedik. Ya bu elinde tutan bir dilim ekmek yiyecek.
Tamam yedin, tamam ben sana
Baba malı 24.
yemeğini yedirdik.
Evet.
Ekmeğini yedirdik sana, yedirdik.
Dayı malı 24.
Bak biz sana ekmeğini yedirdik, yedirdik. Biz pazarla 25'e bitirdik, sen pazarın üstüne pazarlık yaptın şimdi. Al sor abi bu adama.
Baba malı 24.
Hasan arayı bul.
24 bizi kurtarmaz.
Baba 24.
Pazarlık bitmiş, tekrar pazarlık yapıyorlar.
24 kurtarmaz. Bak biz 25'e bitirmişiz.
Ha beni burada tutsaydın kabul. Vallahi 26'ya da götürürüm malını. Bak vallahi Allah'ın hiçbirdir. Ama sen kadınla yapmışsın. Doğrudur.
Ha bak Kadir'le yaptık bitirdik.
Heh. Bu söyledim hani.
Baba benim de yapmadı. Benim de nasıl yaptı?
Kadir abi sen...
Ben dedim 23 milyar vereyim. Bu yemin etti dedi 24,5 milyar vermişler vermemişim.
He. De vermişe doğrudur.
Ha 25'den Kadir abi bak sana resim atıyorum. Beğeniyorsan son sana 25.
Bugün. He dedim bak gel aşağı gelme.
Vallahi de billahi vermedi. Ya ben açık
Ben sana burada o ikramı yaptım, o da senin yol paranı indirdim.
Tabiatın sonu yoktur. 24'e hayret. Bu elini koparacağım.
24 o 24 bizi kurtarmaz, kurtarmaz.
Daha 24'e bu malı hayret. Para al.
Vermez Boşuna pazarlık yapma.
böyle fazla mı oluyor? Ben şimdi alsaydım
Ya araya
Pazarlık üstüne.
Daha de hayırlı olsun
girsene.
ya abi vallahi ne diyeyim abi?
deyin ya.
Hadi Allah aşkına ne diyeyim?
Ya bu araya gir.
Ben diyorum ha.
Vallahi kapılıyor.
Ya baba niye araya girmiyorsun?
Ben de diyorum hayırlı yapın ya.
Bu kamera çekiyor.
Ben çekiyorum yeter ha.
E siz araya gir Allah için. Ya Allah için araya gir.
Ben vallahi 23 milyar verdim vermedi.
Bravo. Hadi sen bir şeyler yap. Abi de bir şeyler yap.
Tamam ben yol parasını verdim.
Hayırlı olsun deyin. Bravo.
Ya yok bir şey dedi. Söyle
Dayı.
Galip.
Allah için söyle.
Sen bir şey de o da bir şey desen hayırlı olsun deyin.
Ha. Ben seni dinleyeceğim vallahi.
Son bir şey diyorum.
He.
Sonum onu yoktur.
Bak biz 25'e bitirdik Kadir abiyle.
Evet.
Doğru mu Kadir abi?
He.
Dedim aşağıya gelmesin bizi kurtarmaz.
Evet. Doğru.
25'e bitirdik.
Evet.
Bak 250 daha indim. Son. 24 buçuğa alıyorsan hayırlı olsun. Almıyorsan canın sağ olsun.
Tamam.
Tamam.
Ulan ben de seni kurmayacağım.
Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun de. Ha.
Hadi hayırlı olsun.
Tamam.
Hadi bismillah hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun
Bak hiçbir şey
Arabaya getir.
inşallah.
Yanaştır arabayı.
Hadi maşallah.
Getir ben onu getir.
Dur.
Ulan aman ha. Galip önlemini aldı ama biz almadık.
Ey nerede kalıyor? Ne hocam?
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Maşallah maşallah maşallah.
Sık baba sık sık. Sık. Hadi kuyruğunu sık kuyruğunu. Sık baba yapmasın sık.
Bize çok yok benim sıramı.
Aman.
Ne bıraksın ulan? Bir baksın ne.
Bize çok yok da ardesi.
Ne korkuyor korkuyor.
Burnunu atacak mıyız ki?
Hay.
Yok bu hatta da. Hadi sık sık bu kuyruğunu sık ya. Niye bir yukarı bir de şuraya bir çekelim. Korkma geliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hasan Bey bir yardım etsin.
Yardım edecek.
Hasan yukarı kince de gel onu.
Ben şok olsa basarsın.
Yok şoka gerek yok.
Var mı şok arabada?
Gel.
Yok yok getirmedim. Çek.
Kaç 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 öyle gitmez kaç.
Burnunu alsaydı rahat gelirdi.
Haydi.
Çık.
Aha. Mübarek. Aha. Hadi sen de çık, hadi sen de.
Hadi ya.
Bunu bırakın valla.
Uy.
Tamam ne şimdi yapalım çıkıyor.
Hadi gel bana hadi yukarı gel ya.
Ben 11 ya.
Hacı abi gel şurada şunu.
Beraber çekin, beraber çekin hadi.
Ha. Ha. Uy. Ya arabaya hiç binmemişse kolay kolay binmez.
Ha, ha, hadi gel. Ha.
Hacı abi gel bir gel ya.
Ya o elbise kızı azar
Bir şey olmaz, yukarı gel.
Zincirden çek, zincirden çek.
Ha. Hay. Şıvıktındır o. Ha hortum var. Vallahi tam. O benim sopamı gördü ondan geldi ya. Yoksa git binmezdim. Ha. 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 Aman tekmeye dikkat et, tekmeye. Hele bir bak.
Belli olmaz.
Ah. Aha.
Hadi bu kaç lira süt veriyor?
Valla bilmiyorum, sahibi burada.
Maşallah maşallah.
20 verir ya.
Allah Allah.
Sana dedim ki bana damızda götürmeyin bunu.
Hayırlısıyla bir inek, bir buzak daha aldık. Bunları indireceğiz. Ya çi ardı ki hatta çuğun ro. Bu ardı ki hatta çuğun. Ha.
Hop hop hop.
Bas bas. Oh.
Araba zinciri koy tane ro tamam. Sozdan beri kadar o.
Sozdan beri.
Ya ben de bunu diyorum.
Maşallah bak aslanım benim. Nesim işte Roma aslı ya me para dizanıyor. Dura arım go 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 ya.
Abi ev herkes kancı.
İyi bak.
Peşler. Nana kıştı naki. Ha tabii.
Arım go xora da bin ke vidoş go. Bakını de.
Nana tüy devi mi tane kırdı. Tane kırdı.
Onu sıkmış gidiyor.
Abi tüy yan çek. Ve kancı yan çek. He. Atıyor ki ver. He, ne demek?
Bu zincire açiro ve buri çi ne uri çi?
Ara mesoz dayı me. Bu geri abim lan sektara bıkırım. Mesela ver. Soz dayı mı?
Zincire de mı? Neyse bir şey de maşallah onu bu kadar. Vermeyin, vermeyin.
Hocam bu bir stop var.
Abi ya ne? Ben de burada ben ya. Ya yemezsen zincir gibi. Bir yapın.
İneklerimizi yemledik. Altını temizledik. Getirdiğimiz ineği sağıyoruz. İnşallah. Yanında yavrusu da var. Sütün gelişi. Çoktandır taze süt görmedik. İşte böyle. Bundan sonra koyunları yemleyelim. Bugün buraya priz takacağım. Biraz bakım lazım buna. Bunlar gibi olması için. Bunlar güzel et aldılar. Ona da biraz bakım yapacağız. O da etlenecek inşallah. Bir 10, 15, 20 gün sonra tekrar çekeriz bunu bakımı. Yeni gelmiş haliyle sonraki halini çekeriz inşallah.